Eren bana ölü gelin makyajı yapacak.
Şimdi ben bir fotoğraf seçtim. Asla buna benzetemeyeceğim bu arada. Ama deneyeceğim. Senden yönergeler bekliyorum çünkü ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Tamam. Ben daha önce bunu yapmıştım bu arada.
Daha önce yaptığını ben beğenmiyorum. Doğrusunu yapacağım.
Mavi kalemle bir kremi karıştırıp yüzüme süreceğiz. Mavi olacak.
İlginç.
Buraya böyle maviyi basacaksın, tamam mı?
Nasıl? Yüzüne çizmeyecek miyim?
Hayır tabii ki çizgi çizgi olur.
Paint'te öyle boyuyordum küçükken.
Kırıldı, ucu kırıldı. <laughs> Aha böyle asansörlü.
Kalem tıraşla açılıyor mu bunlar? Vay. Buna asansör mü deniyor? Ne kadar gidebiliyor?
Açma. Hiç açma onu. Eren düşer düşer. Bu senin paletin, tamam mı? Elinin üstü.
Elimin tersiyle senin yüzüne boya mı yapacağım?
Tamam, şimdi onu yay. Krem.
Sen yaysan.
Neden?
Bu elimi kirletmek istemiyorum.
<laughs> Onunla yüzüme süreceksin zaten krem.
Ha öyle mi? Bu ne olacak?
Evet. Onu palet olarak koy.
Palet. Palet öyle bir şey zaten.
<laughs> Çok yaydın, eline yedirdin bütün kremi.
Ama iyi bir doku oldu. Avatar gibi oldum şu an. Kendime mi sürsem? Full. Çok havalı oldum.
<laughs> Hadi sürüyorum.
Sürmek istemiyorum. Boynuna da sürecek miyim?
Temizle.
Kulakların?
Ne zaman başlarız?
Başlayalım hadi.
<laughs>
Nereden başlayayım? Bu elime de böyle sürsem?
Hayır.
Sürdüm bile. Bence şöyle yapsam, iki elle girsem.
<laughs> Hadi lütfen.
Tamam. Bununla başlıyorum.
Bu maviden de mi karıştır?
Hayır.